Merhaba arkadaşlar. Konumuz cümle türleri. Diğer ismi ise cümle çeşitleri. Sevgili gençler, bu konu kendi arasında dört ana ünitede karşımıza çıkıyor. Birincisi yüklemin türüne göre. İkincisi öğelerinin dizilişine göre. Üç yapısına göre. Dört ise anlamına göre. Şimdi arkadaşlar, birinci ünitemiz yüklemin türüne göre. Eğer bir soruda tür geçerse aklımıza gelen ilk şey, eğer soru kökeninde yüklem ibaresini görürseniz lütfen şu piramite dikkat ediniz. Yüklemin türü kendi arasında ikiye ayrılır. Birincisi isim, diğeri ise fiildir. Eğer bir sözcükten sonra bu ister kök olsun, isterse yüklemin tamamı, kelimenin, sözcüğün tamamı olsun. Mastar takısı mak, mek gelirse bu sözcük kesinlikle fiildir. Mastar takısı mak, mek gelmediği takdirde ise isim soylu bir sözcüktür. O zaman biz örneklerimize bakalım. Sanat bilimin bir adım önünde gider. Bu cümleye baktığımız zaman önce sizden istediğim şu cümlenin öğelerini ayırınız. Gider, yüklem. Giden nedir? Sanatın kendisi. Sanat, özne. Peki sanat nerede gider? Bilimin bir adım önünde. Dolaylı tümleç. Diğer ismi ise yer tamlayıcısı. Bana ne lazım sevgili gençler? Yüklem. Yüklemi lütfen daire içerisine alınız. Eğer bir sözcükte bu ister herhangi bir fiil anlamında gelen bir sözcük olsun ya da herhangi bir isim anlamında gelen bir sözcük olsun. Eğer bir sözcükte kip ya da şahıs ya da zaman ekleri varsa bilin ki bu sözcüğümüz kesinlikle fiildir. Gitmek yüklemine göre nedir? Fiil cümlesi. Çocuk gözden düşmüştü son zamanlarda cümlesinde gözden düşmüştü yüklem. Peki gözden düşen kimdir? Çocuk özne. Peki ne zaman? Son zamanlarda zarf tümleci. Yüklemi daire içerisine alınız. Peki gözden düşmek nedir? Fiildir. Mastarı kabul ettiği için o zaman bu cümlemiz yüklemin türüne göre ne cümlesidir? Fiil cümlesidir. Cümlelerimize devam ediyoruz. Acemi katır kapı önünde yük indirir. İndirir yüklem. İndirme eylemini yapan nedir? Acemi katır özne. Peki acemi katır nerede yük indirir? Kapı önünde dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Peki acemi katır kapı önünde ne indirir? Yük belirtisiz nesne. Bana ne lazım sevgili gençler? Yüklem. Yüklemi daire içerisine alınız. İndirmek yüklemine göre fiildir. Çünkü mastar takısı alıyor. Aynı zamanda kelimeye baktığımız zaman kip eklerini aldığını görüyoruz.
Ali uysal bir çocuktu. Şimdi gençler cümlenin öğelerinde olmazsa olmazımız nedir? Birincisi asla tamlamalar bölünmez. Türkçemizde iki çeşit tamlama var. Birincisi sıfat tamlaması, ikincisi ise isim tamlamasıdır. Herhangi bir isim soylu sözcükten önce gelip o ismi niteler ya da belirtirse biz o tamlamalara sıfat diyoruz. Ya da aitlik bildiriyorsa o tamlamalara ne diyoruz? İsim tamlaması. Uysal bir çocuktu yüklem. Peki uysal bir çocuk olan kim? Ali özne. E peki tamlamalar en az iki sözcükten oluşur. Bir tamlama isterse yirmi, isterse elli, isterse yüz sözcükten oluşsun. Tamlamalarda kriter sözcüğümüz en son kelimedir. Çocuk kelimesi isimdir. Mastar takısı almıyor. O halde bu cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Sen benim için bir hiçsin cümlesinde bir hiçsin yüklem. Çünkü burada bir sıfat tamlaması var gençler. Peki bir hiç olan kim? Sen özne. Kim için? Benim için. Kim için? Ne için sorularına cevap verirse o ögemiz edat tümlecidir. Bir hiçsin ibaresinde son anahtar kelimeye bakıyoruz. Hiç kelimesi mastar almadığı için isim soylu bir sözcüktür. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. O zaman bu cümlemiz yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Umut fakirin ekmeğidir. Diğer cümlemize baktığımız zaman fakirin ekmeğidir yüklem, çünkü burada bir isim tamlaması var. Aitlik bildiriyor. Peki fakirin ekmeği nedir? Yüklemine göre isim cümlesidir. Başımızı belaya sokan buydu cümlesinde. Buydu yüklem. Bu olan nedir? Başımızı belaya sokan tamamı adlaşmış sıfat grubu yani özne. Bu sözcüğü normalde işaret bildiren bir sözcüktür. Yani işaret zamiridir. Ek fiil alarak ne oldu sevgili gençler? Yüklem oldu. Yani isim soylu sözcükler ek fiil aldığı zaman yüklem olur. O zaman bu cümlemiz yüklemin türüne göre ne cümlesidir sevgili gençler? İsim cümlesidir. Örneklerimize devam ediyoruz sevgili gençler. Konumuzun iyicene pekişmesi için bayağı örnek hazırladık. İnşallah sizin için bir umut teşkil eder, bir fayda teşkil eder. Amacımız sizin çok daha iyi noktalara gelebilmenizdir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bu sorular sevgili gençler daha önceki yıllarda, geçmiş yıllarda çıkmış Ö S Y M tarafından sorulmuş suallerdir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Çıkarır yüklem. Çıkarma eylemini yapan nedir?
Tatlı dil. Burası özne grubu. Peki tatlı dil neyi çıkarır sevgili gençler? Yılanı belirtili nesne. Nereden çıkarır değerli dostlar? Deliğinden dolaylı tümleç. Her zaman söylüyorum. Eğer soru kökeninde aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem türüne göre ötekilerden farklıdır denilirse önceliğimiz cümlenin öğelerini ayırmak. Çünkü benden istediği nedir? Yüklemdir. Çıkarır yüklem. Çıkarmak nedir gençler? Fiildir. Çünkü mastar takısı mak mek gelirse o sözcüğümüz zinhar kesinlikle fiildir. O zaman çıkarmak fiil cümlesi. Yurdumun bağına, bahçesine bahar geldi. Diğer cümlemiz gençler. Geldi yüklem. Gelme eylemini yapan nedir? Bahar özne. Peki bahar nereye geldi gençler? Yurdumun bağına, bahçesine dolaylı tümleç. Diğer ismi ise yer tamlayıcısı. Bizim her zaman muhatabımız yüklemdir. Yüklemi daire içerisine alıyoruz. Gelmek fiil. O halde bu cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Yine açıklardan dev gibi gemiler geçiyor cümlesinde. Geçiyor yüklem. Geçen nedir? Dev gibi gemiler özne. Peki dev gibi gemiler nereden geçiyor? Açıklardan dolaylı tümleç. Ne zaman yine tekrar anlamına geldiği için yineleme zarfı yani zarf tümleci. Her zaman yüklem bizim kriterimizdir. Geçiyor yüklem olduğu halde geçmek nedir? Mastar takısını almış, aynı zamanda kip eklerini almış, çekimi fiildir. O zaman yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Devam edelim arkadaşlar. Hepimiz canla başla çalışıyoruz burada. Bu cümleye bakalım. Canla başla çalışmak deyimdir. Asla ve asla deyimleri bölmüyoruz cümlenin öğelerinde. Canla başla çalışıyoruz yüklem. Peki kim? Hepimiz özne. Nerede gençler? Burada dolaylı tümleç. Peki bütün deyimler yüklemine göre ne cümlesidir? Fiil cümlesidir. Unutmayınız gençler. Canla başla çalışmak. Artı diğer mantığa baktığımız zaman eğer bir yüklem birden çok sözcükten oluşuyor ise biz buna söz öbeğinden oluşmuş yüklem diyoruz. Her zaman kriterimiz son kelimedir. Can kelimesini, baş kelimesini siliyoruz. Çalışmak nedir? Fiil cümlesi. Dikkat ederseniz kip eklerini ve şahıs eklerini de almış gençler. Devam. Doğmuyor güneş artık şöyle gönlümüzce cümlesinde. Doğmuyor yüklem. Doğmayan nedir? Güneş, özne. Ne zaman? Artık zaman bildirdiği için zarf tümleci gençler. Peki nasıl doğmuyor? Şöyle gönlümce zarf tümleci. Yüklemimiz doğmuyor. Doğmak nedir? Yüklemine göre fiil cümlesi.
Gelir misin mezarıma elinde bir demet karanfille? Gelir misin yüklem. Kim? Sen gizli özne. Peki sen nereye gelir misin? Mezarıma dolaylı tümleç. Peki sen mezarıma nasıl gelir misin? Elinde bir demet karanfille zarf tümleci. Gelir misin yüklemdir. Yüklemi daire içerisine alıp mastarı yapıştırıyoruz. Bir sözcüğe mak mek gelirse fiildir, gelmese isim. Gençler bu kadar basit. Kendinizi kasmayın. Gelmek nedir? Fiildir. O zaman fiil cümlesidir. Evet sevgili gençler, umarım yüklemin türüne göre olan ki kısmı anlamışsınızdır. Eğer tür geçerse gençler lütfen unutmayınız. Ya isimdir ya da fiildir. Teşekkür ediyorum sevgili gençler. İkinci ünitemiz ise birazdan anlatacağım. Yüklemin yerine göre. Evet arkadaşlar. Diğer ismimiz ise bu ünitemizin diğer ismi öğelerinin dizilişine göre. Bazen farklı konu anlatımlı kitaplarda yüklemin yerine göre de geçer. E burada başta dikkat ederseniz öğelerinin dizilişinden bahsediyor. Diziliş kavramı başta mı, ortada mı, sonda mı ibaresini bana hatırlatır. Diziliş kavramı geçerse biz neye bakacağız? bir. Önce lütfen yüklemi bulunuz. Yüklemi bulduktan sonra mastar taksı mak mek'i getiriniz. Mak mek gelirse fiil, gelmese isim. Bu bitti. İkincisi ise ögelerin dizilişine göre. Yüklem başta mıdır? Ortada mıdır? Sonda mıdır? Şayet sevgili gençler yüklemin yeri sorulursa üç şey aklınıza gelsin öncelikli. bir. Kurallı yani düz cümle. Biz diyoruz ki güzel Türkçemiz sondan eklemeli bir dildir. Genellikle yüklem sonda olur. Kurallı düz cümle demek cümlenin öğelerini ayırınız. Yüklem sonda ise bilin ki o cümlemiz kurallı düz cümledir. Örneklere başlayalım gençler. Demiş ki seni o kadim şehirde yıllarca aradım. Aradım yüklem. Peki kim arama eylemini yapan kimdir? Ben gizli özne. Peki ben kimi aradım gençler? Seni. İsmin i hali. Belirtili nesne gençler. Peki ben seni nerede aradım? O kadim şehirde dolaylı tümleç. Ne kadar aradım? Yıllarca zarf tümleci. Yüklemi daire içerisine alıyoruz. Soru bir. Yüklemin türüne göre aramak fiil cümlesidir. Yüklemin yerine göre ise yüklem sonda olduğu için kurallı yani düz cümledir gençler. Devam. Benim kır çiçeklerim. Burada güller, papatyalar, karanfiller açtı. Açtı yüklem. Peki açan nedir? Papatyalar, karanfiller özne. Peki nerede açtı? Burada Dolaylı tümleç. Buradaki güller kavramı da özne grubuna aittir. Yüklemi daire içerisine alıyoruz. Açmak yüklemine göre fiil cümlesi. Yüklem sonda olduğu için gençler kurallı düz cümledir. Bizi birbirimize düşüren sensin. Sensin yüklem. Peki sen olan kim? Bizi birbirine düşüren sıfat fiil grubuyla oluşmuş adlaşmış sıfattır özne. Şuraya dikkat edelim gençler. Senmek olmuyor. Mastarı kabul etmiyor. Çünkü burada sen zamir soylu bir sözcüktür. Yani isim soylu bir sözcük ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsimler ek fiil almadan katiyen yüklem olamaz. O zaman bu cümlemiz yüklemin türüne göre ne cümlesidir gençler? İsim cümlesi. Ama yüklem sonda. Dikkat! Yüklem sonda ise o cümlelerimiz kurallı yani düz cümledir. Gençler, B ise devrik yani kuralsız cümle. Ki genellikle biz baktığımız zaman sevgili gençler devrik cümleler edebi metinlerde, romanlarda, hikayelerde, özellikle de şiirlerde karşımıza sıkça çıkıyor. Hani rahmetli Akif'in müthiş bir deyimi var. Devrik cümle kullanmak zekanın ölçütüdür. Devrik cümle kullanan insanların zekasının ne kadar yüksek olduğunun kanıtıdır diyor rahmetli Akif'imiz. Devrik cümle gençler yüklem başta ya da ortadadır. Asla ve asla sonda değildir. Eğer yüklem başta ya da ortada ise o cümlelere biz devrik yani kuralsız cümle diyoruz. Örneklere başlayalım. Bitsin artık bu ayrılık. Bitsin yüklem. Peki biten nedir gençler? Bu ayrılık özne. Ne zaman değerli dostlarım? Artık zarf tümleci. Peki gençler, bitsin yüklem daire içerisine alıyoruz. Soru bir. Yüklemin türüne göre ne cümlesidir? Tür geçerse isim, fiil, isim, fiil, isim, fiil arayınız. Bitmek yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Peki yükleme bakıyoruz gençler. Yüklem nerede? Başta. O zaman kuralı yıktı. Çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dil. Yüklem sonda değilse kuralı yıktı, kuralsız. Yani kuralı devirdi, devrik cümledir. Devam. Ben acı çekiyordum, siz mutluluktan uçarken. Acı çekmek deyimdir. Benim kır çiçeklerim, deyimler asla bölünmez. Yüklem. Acı çeken kim? Ben özne. Peki ben ne zaman acı çekiyordum? Siz mutluluktan uçarken. Zarf tümleci. Deyimi yani yüklemi daire içerisine alıyorum. Acı çekmek yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Yüklem ortadadır. Sonda olmadığı için devrik yani kuralsız cümle. Devam. Gitsin yine ardında iki damla yaş bırakarak. Gitsin yüklem.
Peki giden kim? Sen gizli özne. Ne zaman? Yine dikkat edin, tekrar, yineleme zarfı. Zarf tümleci. Peki sen nasıl gittin? Ardında iki damla yaş bırakarak zarf tümleci. Arak erek zarfi, dikkat edin, her zaman durum bildirir. Ve gençler yüklemi daire içerisine alıyorum. Ve birinci sorumu yöneltiyorum. Gitmek yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Yüklem sonda değil, yani devrik, yani kuralsız cümle. Diğer ünitemiz ise gençler, üçüncüsü eksiltili cümle. İsmi üzerinde arkadaşlar. Eksik, bir şeyler eksik. E peki benim muhatabım nedir? Muhatabım yüklem. Bir. Dikkat! Cümlenin öğelerini ayıracağız. Şayet yüklem yok ise ismi üzerinde eksiltili, yani yüklem yok. Yüklem yoksa o cümlemiz eksiltili cümledir. Bu kadar basit. Demiş ki birinci cümlemiz kız halaya, oğlan dayıya. E gençler, hayal dünyanızda bir cümlenin devamını getirebiliyor iseniz bilin ki o cümle tamamlanmamıştır, noksandır, eksik bir cümledir. O güzel hayal dünyanızda cümlenin devamını getirebiliyor iseniz bilin ki o cümlenin yüklemi yok, yani eksiltili cümledir. Kız halaya, oğlan dayıya çeker. Çeker ibaresini dikkat ederseniz ben yazdım. Çünkü bu cümlenin yüklemi yok. Bu cümlenin yüklemini siz de getirebilirsiniz. Kalıplaşmış sözler dışında hayal dünyanıza istediğiniz sözcüğü getirebilirsiniz. Önce alışveriş, sonra fiş. İyi de ne? Önce alışveriş yap. Sonra fişini almayı unutma. Yani fiş al. İki tane yüklemi ben getirdim. Önce can, sonra canan. İyi de devamı ne? Yani önce can gelir, sonra ise canan gelir. Hava öyle güzel ki dedim ve durdum. Hayal dünyanızı devreye koyun gençler. Hava öyle güzel ki çıkıp dolaşmak istiyorum. Hava öyle güzel ki balkona çıkıp avazımın çıktığı kadar bağırmak istiyorum ve diyorum ki önce sağlık. Hayal dünyanda bir cümlenin devamını sen getirebiliyor isen bil ki o cümlemiz eksiltili bir cümledir. Yani yüklemi yoktur. Değerli dostlar, öğelerin dizilişine göre cümle söylendiği zaman lütfen diziliş bir, iki, üç, dört, beş diziliş başta, orta, sonda neyse artık. Öğelerin dizilişi geçerse soruda bir. Kurallı cümle yani yüklem sonda. iki. Devrik cümle yani yüklem sonda olmamak kaydıyla başta olabilir, ortada olabilir. Üçüncüsü ise eksiltili cümle gençler, ismi üzerinde eksilti yani yüklemin olmadığı cümleler sevgili gençler.
Ve dört, öğelerin dizilişinde değerli dostlar çoğunu, çoğu konu anlatımlı kaynaklar almaz bunu ama almaları icap ediyor. Çünkü Ö S Y M geçmiş yıllarda buna dair bir tane soru sormuş idi. Ara sözlü ya da ara cümleler başlığı adı altında. Bu da dördüncü gruptur sevgili gençler. Öğelerin dizilişine göre sıralamada kurallı, devrik, eksiltili ve dördüncüsü ise ara sözlü cümleler ya da ara cümleler. Peki ara söz ile ara cümle arasındaki fark nedir? Benim kır çiçeklerim, sevgi kelebeklerim, cümle demiş. Cümle demek yargı bildirmek demek. İşin, oluşun, hareketin bitmesi demek. Ya da isim soylu sözcüklerin ek fiili alarak temel yargı oluşturup yüklem olması demektir. Yani cümle var ise ara cümle. Şayet cümle yok ise değerli dostlar, cümle yok. Peki biz bunlara ne yapacağız gençler? İsim ya da fiil fark etmiyor sözcüklerin grupları açısından. Ara sözle cümlenin öğelerini ayırınız. Yüklem yoksa ara sözdür, yüklem varsa ara cümledir. Bu kadar basit bir yargı. Peki İzmir, Ege'nin incisi, çok güzel bir şehirdir. Gençler, ben burada İzmir'e soruyorum. Ey İzmir, sen aynı zamanda nesin? Bana açıklıyor. Bakın dikkat edin. Sevgili gençler, açıklama demek parantez açmak demektir. Yani ara, ekstra bir söz grubu ya da ekstra bir yargı demektir. Çok da önemli değildir gençler ara söz, ara cümleler. Sadece kendinden önceki söz grubunu daha da kuvvetlendirmek, katmerleştirmek, perçinlemek amacıyla söylenir. Yani bir nevi kelime oyunudur. İzmir aynı zamanda nedir? Bana açıklamasını yapıyor. Ege'nin incisidir. Peki İstanbul yedi tepeli şehir dünyanın başkentidir. Ben de diyorum ki gençler, ey İstanbul, senin diğer ismin ne? Ey İstanbul, parantez açıyorum. Ekstradan seni ara bir yerde açıklamaya tabi tutuyorum. Sen nesin? Yedi tepeli bir şehirsin. Kıskançlık insanın gözünü kör eden o garip duygu bazen şairleri yaratıcı kılabilir. Gençler, bu kıskançlığın ekstra açıklaması insanın gözünü kör eden o garip duygudur. Ya da sizler emin olun kazanacaksınız. Dikkat! Olun yüklem. Yüklem var, burası ara cümledir sevgili gençler. Bu sevda kimsenin ayıplaması umurumda değil, ömür boyu sürecek. Umurumda değil yüklem. Gençler yüklem var. Demek ki yüklem varsa ara cümledir. Peki bunları söyledik. Her branşta safsatalar çoktur gençler. Her branşta işi zorlaştırma, Yokuşa sürme ya da öğrenciyi muallakta bırakma gibi kriterler mevcut. Biz de diyoruz ki gelin bu kriterleri baştan sona yıkalım. Ara söz, ara cümle nedir? Diyorum ki ara söz, altını çizdiğim kısım ara sözdür. Yani İzmir'in ara sözü Ege'nin incisi. Tokatla cümleden at gitsin. Yedi tepeli şehir İstanbul'un açıklaması. Tokatla cümleden at gitsin. Kıskançlığın ara sözü insanın gözünü kör eden o garip duygu. Tokatla cümleden at gitsin. Emin ol at gitsin. Kimsenin ayıplaması umurumda değil, at gitsin. Ara söz ve ara cümle ekstra bir açıklamadır. Yani gereksizdir. Atıldıktan sonra cümleyi okuyalım. İzmir çok güzel bir şehirdir. Bu cümlede bir sıkıntı yok. Bu cümle yine mantıklı, yine anlamlı bir cümle. O zaman attığım gereksizlik ara söz ve ara cümlesidir. İstanbul dünyanın başkentidir. Bunu okumadım. E o zaman gerek yok. Demek ki o bir ara sözdür. Kıskançlık bazen şairleri yaratıcı kılabilir. Dikkat ettiniz mi? Cümlede daralma söz konusu değil. Cümlede bir sıkıntı meydana gelmiyor, bir bozukluk meydana gelmiyor ise atmış olduğumuz bir fazlalıktır. Tıpkı anlatım bozukluğundaki duruluk ilkesi. Gereksiz sözcük neyse bir nevi ara söz ve ara cümleler öyledir. Ama dikkat! Ara söz, ara cümle asla anlatım bozukluğu sebebi değildir. Altını çiziyorum. Sizler kazanacaksınız. Sıkıntı meydana gelmedi. Demek ki attığım ara söz ara cümledir. Bu sevda ömür boyu sürecek. Cümlede problem meydana gelmedi. Demek ki attığım ara söz ve ara cümledir. Benim kır çiçeklerim. Bugünkü videomuzda iki üniteyi anlattık. Birincisi yüklemin türüne göre. Tür geçerse lütfen isim fiil arayınız. İkinci ünitemiz öğelerinin dizilişine göre ya da yüklemin yerine göre. Bir kurallı, iki devrik, üç eksiltili cümle, dört ise ara sözlü cümleler ya da ara cümleler. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.